Market varmış.
Evet,
Aa, bir sürü çikolatalar var, tokalar var. Sebze de varmış, vay be. Hmm, bakayım, hem de tertemiz bir market süt varmış, çilekli süt. Hem de en sevdiğim. Aa, Haribo varmış, şekerler varmış. Ay vallahi çok açım. Merhaba, geldim. Benim kredi kartım var. Hem de dolu para. Biliyor musun? Şu an ne alacağımı bana yardım eder misin?
muz bir nokta lira.
Aa, sepetler de varmış. Evet, ben çok heyecanlıyım alışveriş yapmak için. Ben bunu çok beğendim. Çok büyük bir şeyler almayacağım aslında.
Alo.
Böyle.
Bu iki yüz doksan lira.
Tamam. O zaman ben böyle sepetime bir süt koyayım. Şöyle alayım sütümü.
Lan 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 geçin.
Ve şuraya koyayım.
Nereye? Alo. Kapat. Niye kapatıyorsun?
Evet, sütümü böyle koydum. Ne kadar güzel olmuş.
Ne?
Evet. Damla çikolata alayım. Burada kurabiye varmış.
Kurabiye de alabilir.
Vay. O zaman damla kurabiye alayım ben.
İstersen kurabiyenin tarifine bakıp yapabilirsin.
Şöyle. Bunu da sepetime koyayım.
Kurabiyenin tarifine yapıp yapabilirsin.
Ha, orada kurabiyenin tarifini yazıyor. Ve başka ne alacağım, ne alacağım?
Çikolatalarımız da var.
Oo, bitter çikolataymış bu. Ama yok, ben bitter çikolatayı sevmiyorum. Evet, Haribo'yu da alayım.
Hanımefendi bunlar rengarenk.
Ha, vay.
Bunlar şeyi sokağınızdan farklı.
O zaman Haribo, ama Haribo benim sepetime sığmıyor. O yüzden sepeti değiştirmem lazım çocuklar.
Git, git büyük sepeti alın.
Evet, alayım böyle. O zaman ben büyük sepete geçeyim.
Evet, evet. Hanımefendi birisi telefonundan arayacak gibi de iki tane burada.
Evet, böyle aldım.
Siz gidene kadar siz gideceksiniz birazdan. Çünkü iki dakika sonra birisi bizi alır.
Evet. Evet. Şöyle, bence böyle daha iyi oldu. Bu sepeti daha iyi oldu. Bu çok küçük. O yüzden ben bunu aldım.
İsterseniz muz kaç lira biliyor musun?
Şöyle yapayım.
Muz kırk iki seksen lira.
Evet, muz mu alayım?
Evet.
Tamam. Aa, burada bir kutu varmış. Bunun içine çok güzel sürpriz çıkabilir bence. Evet, ben onu ben onu alırım.
Markette hangisi bedava biliyor musun?
Bu kaç para beyefendi?
Markette en ucuzu şu. Bak. En ben ben ben, ben parasına bakayım.
Beyefendi, bu kaç para acaba?
Ver ben bakayım. Ben bakayım. iki yüz elli lira.
iki yüz elli lira mı?
Evet.
Bir bakayım mı Gonca, ben makineniz ne kadar çıkardı? Sanki siz ama hesaplamayı bilmiyorsunuz.
iki yüz elli lira işte.
Vay, kırk yedi yazıyor ama orada.
Ama iki yüz elli lira işte.
kırk yedi yazıyor.
Evet, Türkiye'de ben yanlış okumuş olabilirim.
Ha.
İyi o zaman ama doğru hesaplayın da sizin müşterilerinizi kazıklamak yok. Tamam mı?
Tabii.
Tamam. O zaman bu kırk yedi.
Evet. seksen iki, seksen üç, seksen dört.
Tamam. Onu da alıyorum.
Şifrem böyle.
Onu da sepetime koyayım ben şimdi şöyle.
seksen, seksen üç, seksen iki. Marketi bir milyon dolar olursa, bir milyon doların olursa markete de alabilirsin.
Şimdi şöyle beyefendi.
İstediğin yerde.
Beyefendi. Şunun hepsini hesaplayabilir misiniz?
Tabii. Evet. Ama çok bir şey yarar mısınız?
Tamam, o zaman siz onları hesaplayın. Parasını ben vereceğim ya.
kırk yedi.
kırk yedi mi?
Öyle.
Tamam. Evet. Bir tane de küçük poşet alayım.
Tabii. seksen. Hı. Ne çek? Leli. Ben yürü. Ben ama şundan bozuk bir. Bin liramızı ver. Bin lira ediyor.
Bin lira mı?
Evet.
İyi, tamam, onu da alayım. Ne yapayım? Hadi.
Bin lirayı al.
Çocuklarımı muz götürmem lazım.
Bin, bin lirayı alırsa, bin lirayı verirse
Çocuklarım çok acıkmış ama. Evet.
sana bir ödülüm var.
Tamam, sepetimde sadece bir süt kaldı. Onu da hesaplayabilir misiniz?
Tabii. Dört.
Evet, şimdi bunlar hepsini toplam olarak ne kadar olmuş?
E, e, kırk yedi, elli, seksen, bir milyon iki.
Oha, milyar mı? O zaman ben yarısı nakit olarak vereyim.
Ne?
Yarısı da kredi kartıyla ödeyeyim. Olur mu?
Kusura bakma, kredi kartla ödemiyoruz.
Aa, nasıl?
Dur dur ben bakayım ödeyebiliyor musun?
Tamam, o zaman ben nakit vereyim size ilk önce.
Ama bayağı paranız gidecek söyleyeyim.
Şöyle
Ama bayağı çok bir paranız gidecek.
nakitlerimiz vereyim.
Bayağı bir paranız gidecek.
Tamam ama ne yapayım? Yemem lazım. Şöyle iki tane para vereyim.
Ya, ya kartını öderse bütün kartı bana vermek zorunda.
Evet.
Hmm.
Bozuklar da vereyim birazcık ben size.
Hmm.
Şöyle bozuk da vereyim. Bir T L'm de var burada poşet için.
Hmm, tamam. Bir T L mi? <laughs> Bir T L'de aslında ekmek alır.
Ve tamam. Ekmek alırız. Ve böyle kartım var. Bu kartım ama çok dolu.
Kartınızı verin geçelim.
Hepsini bitirmeyin ha.
Biterse bin dolar. Ver. Ver.
Şimdi.
Hmm, Oo, bütün paramız bitti.
Şifreye girmeme gerek var mı?
Bütün paramız bitti.
Oha, iyi o zaman. Ben o zaman gideyim, ne yapacağım? Bütün paralarımı almışsınız aslında.
Hadi gel. Hadi alın.
Ama çok güzel şeyler satıyorsunuz. Benim canım daha çok şeyler istiyor.
Ben daha çok şey almadım.
Ne yapayım? Peki o sepeti eve götürebilir miyim? Sonra geri size getiririm.
Ee, oldu.
Tamam. O zaman. Çünkü poşetim yok benim. Sizde de poşet yok zaten. Şöyle eşyalarımı bir doldurayım.
Vereyim isterseniz.
Bir daha.
Alın.
Evet, bana yardımcı olursunuz. Çok sevinirim çünkü. Şöyle sütümü de koyayım.
Akşam oluyor, dükkan kapanacak.
Evet tamam, ben hemen çıkıyorum şimdi. Bir yemeklerimi doldurayım geri sepetime. Ondan sonra gideceğim.
Al bakalım.
Muzumu da koyayım. Bir de bu oyuncağımı koyayım. Evet, teşekkür ederim. Görüşürüz. Allah size bereket versin.
Bütün parayı, lan boş kartı niye bana bırakıyorsun? Hı, Allah bereket versin. Bunu çok güzel olmuş içinde.
Ay, ben hemen eve gelip gelmez ben bu sürprizin içinde ne var çok merak ediyorum. Beraber bakalım mı çocuklar? Hadi bir bakalım bunun içine ne çıkacak acaba? Açıyorum hemen. Evet, şöyle açtıktan sonra böyle bir şey çıktı ama Leon diyor. Leon de aslan demek ama bakalım içinde ne var acaba? Şöyle açtım, acaba benim. Bu ne, bu ne bakalım. Bilmiyorum. Ee, ama bu bir tavuk benziyor. Bakın böyle kanatları var, ağzı var. Ee, bu hiç de aslana benzemiyor. Neyse. Artık bu market kandırıyor mu ne yapıyor? Anlamadım ki. Açtıktan sonra göstereyim size. Şöyle bakın. Aa, çok güzel. Bir de ağzını açıp kapatıyor böyle. Evet, ağzını böyle açıp kapatıyor. Neyse. Aslan olmasa bile ama çok tatlı bir şey bence. Yani parasını verdik değdi.